Merhabalar, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam diliyorum. Orta Doğu'da Gazze eksenli gelişmeler uluslararası toplumun gündemindeki yerini ve önemini korumaya devam ediyor. Sadece savaş çatışmalarla ilgili, onun yarattığı insani dramlarla ilgili değil, bölgenin gelecekte nasıl şekilleneceğine ilişkin de, bölgede yeni dengelerin kimler tarafından nasıl inşa edileceğine ilişkin de tartışmalar açısından da uluslararası toplumun gündemindeki yerini ve önemini koruyor. Gerçi Ukrayna'da da bir savaş var ama ikinci yılını dolduracak neredeyse. Fakat Hamas'ın İsrail'e saldırısıyla başlayan Orta Doğu'daki yeni süreç dünyadaki deyim yerindeyse bütün gelişmelerin önüne geçmiş durumda. Uluslararası toplum Gazze ile kalkıyor, Gazze ile yatıyor. Uluslararası diplomasi de, siyasette, birçok gelişmede Gazze konusu öne çıkıyor. Geçen hafta Arap Zirvesi ve İslam İşbirliği Teşkilatı Zirvesi vardı. Bunlarla ilgili tartışmalar da sürüyor. Genelde tartışmalar Amerika Birleşik Devletleri'nin Arap ülkelerine baskı yaptığı ve Arap ülkelerinin Amerikan baskısı nedeniyle çatışmalı süreçten İsrail'e tepki göstermekten geri durduğuna ilişkin bir takım tartışmalar, bir takım değerlendirmeler yapılıyor. Ancak bu zirvelerin gösterdiği farklı bir gelişme var. O da çok önemli. O sadece Orta Doğu'nun değil, dünyanın geleceği açısından da bir önem arz ediyor. Çünkü zirvelerin ortaya çıkardığı temel bir sonuç da Arap ülkelerinin Batı ülkeleriyle birlikte, Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte Orta Doğu'nun yeniden dizayn edilmesinde, yeniden şekillenmesinde ve bölgede yeni dengelerin inşa edilmesinde bir uzlaşı içerisinde oldukları anlaşılıyor. Dolayısıyla Araplar niye ses çıkarmadı, Amerika nasıl baskı yaptı, işte gelişmeler niye bu aşamaya geldi gibi sorulara cevap ararken Amerika Birleşik Devletleri ile Arap ülkeleri, Avrupa Birliği ve NATO ülkeleri ile Amerika Birleşik Devletleri ve Arap ülkeleri arasındaki siyasi gelişmeleri göz ardı etmemek gerekiyor. Arap ülkelerinin bu konudaki tavrı bir konsepte aslında uzlaşıldığına da işaret ediyor. Daha öncesi var ancak bir takım gelişmeler oldu. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken 3 kez bölgeye gitti. Birçok Arap ülkesiyle ikinci kez görüştü. Amerika diplomasisi bölgede zaten kamp kurmuş durumda. Sadece askerleri, sadece nükleer denizaltıları, savaş uçakları, savaş gemileri yok. Diplomatları da bölgede çok ciddi, çok yoğun bir trafik de yaşanıyor. Normal, çünkü Orta Doğu daha önce de belirttiğim gibi dünyadaki dengenin temel odağında duruyor. Yeni bir sistem uluslararası alanda şekillenecekse Orta Doğu'daki şekillenmenin üzerinden olacak bu. Orta Doğu çünkü enerji kaynakları açısından dünyanın neredeyse %60-70'ini karşılıyor. Para derseniz küresel sermaye açısından paranın büyük çoğunluğu yine Orta Doğu'da, Körfez ülkelerinde, Araplarda. Enerji koridorları açısından, ekonomik açıdan, askeri açıdan, güvenlik açısından da önemli çünkü uluslararası güvenliği tehdit eden terör örgütleri, sistem dışı örgütler bu coğrafyadan önemli ölçüde çıkıyorlar. Afrika'da, Orta Doğu'dan dünyaya yayılıyorlar ve güvenliği tehdit ediyorlar. Dolayısıyla yeni ekonomik sistem, yeni küresel sistem, yeni güvenlik sistemi her neyse şekillenecekse Orta Doğu'da bir şekillenme olacak ve bunun üzerinden inşa edilecek. Geçmişte olduğu gibi. Şimdi aslında öyle anlaşılıyor. Arap zirvesi de bunu gösterdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin yönlendirmesiyle çatışmalardan çok öncesi İsrail ile Araplar arasında başlayan İbrahim Anlaşmaları'nın yeni dönemde de devam edeceği, Arap-İsrail ekseninde bir bölgesel çözümün artık gözle görülür bir gelecekte hayata geçebileceğine ilişkin ciddi gelişmeler, ciddi işaretler var. Suudi lideri de bu konuda bir açıklama yaptı. Birleşik Arap Emirlikleri zaten ısrarlı davranıyor. Yani Araplar İsrail'le sorunları çözmek, Amerika ile birlikte bölgede yeni bir dizayn, yeni bir çözüm üretme konusunda anlaşmış görünüyorlar. Bu çok önemli. Bölgenin geleceğinin Amerika Birleşik Devletleri, Arap dünyası ve Batı ülkeleri üçgeninde şekilleneceği anlaşılıyor. Bunun Rusya'ya maliyeti ne olur, Rusya'nın buradaki duruşu ne olur, Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya ile Çin'le, ki Amerikan Başkanı Biden şimdi şeyle görüşecek, Çin Başkanı Xi Jinping'le görüşecek. Çinlilere de Ruslara da bir takım projeler üretiyorlar. Aynı şekilde Türklere de Türkiye'ye de Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgesel çözüm konusunda bir konsept ürettiği de anlaşılıyor. Türkiye'deki gelişmeler de Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri ile içine girdiği gerilimli ilişkiler de buna işaret ediyor. Öyle anlaşılıyor ki İran'ın hedefe alındığı, merkezinde İran'ın olduğu bir mücadele süreci yaşanacak, bir çatışma süreci var zaten. Çatışma sürecindeki başka cephelerde giderek ısınmaya başlıyor. Yemen cephesi ısındı. Hizbullah her ne kadar geri durma konusunda bir tutum belirlese de, savaştan kaçınmaya çalışsa da Hizbullah içerisindeki değişik güç odakları, Lübnan'daki bir takım güçler Lübnan cephesini de ısıtmaya çalışıyorlar. Oradan da bir yoğunlaşan son dönemde çatışma haberleri geliyor. Irak ve Suriye zaten çatışma alanı olarak ortaya çıktılar. Orada da gittikçe alevlenen bir çatışma sürecinin başlayacağı anlaşılıyor. Savaş devam ediyor. Gazze'de, Filistin'de devam ediyor ama bölgeye de yayılma emelleri gösteriyor. Fakat savaşa da çok takılıp kalmamak lazım. Çünkü savaş dediğimiz şey de zaten siyasettir. Politika, savaşın başka araçlarla sürdürülmesinden başka bir şey değildir. Bölge siyasetinde, bölgenin yapılanmasında siyasi görüşmeler bir başka cephede işte tankla, tüfekle, silahla sürdürülüyor. Ama hepsinin ortak bir hedefi bölgesel bir dizayn, Orta Doğu'nun yeniden şekillenmesi, buna dönük olarak sürdürülen rekabet var, çatışma var, görüşme var. Bunlar aslında yakın erimde, Orta Doğu'da yeni bir dengenin uç vereceğini ve ortaya çıkaracağını da gösteriyor. Dediğim gibi bunun öncülüğünü de Amerika Birleşik Devletleri yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri, Araplar, Batı ülkeleri, İsrail, İran'ın bölgedeki etkisinin kırılması, zayıflatılması, İran'ın dışlanması, önlenmesi konusunda bir uzlaşı içerisinde oldukları anlaşılıyor. Güncel gelişmeler bile diplomaside, siyasette, ekonomide, uluslararası anlaşmalarda, çatışmalarda yaşanan güncel gelişmeler bile buna işaret ediyor. Bunun ayrıntılarına çok girmek istemiyorum. Fakat sorun şu, bizim açımızdan, Kürtler açısından sorun şu, bölge yerine şekillenecekse, Amerikan öncülüğünde bir bölgesel çözüm gündeme gelecekse, Kürtlerin burada yeri ne olacak? Kürtlerin kaderi yeni dönemde nasıl şekillenecek? Kürtler kendi ülkelerinde özgür olabilecekler mi? Bu fırsat onlara verilecek mi? Bu haklarını elde edebilecekler mi? Yoksa Kürdistan yine bölünmüş, parçalanmış, Kürtler yine Türkiye'nin, İran'ın, Irak'ın, Suriye'nin paryası olarak mı kalacak? Onların elinde, onların işgalinde, onlara biat etmiş olarak mı kalacak? Ne olacak yani? Kürtler ne olacak? Bu soru çok hayatidir. Bu sorunun Kürtler açısından önemi son 100 yılda hiç bu dönemde olduğu kadar artmamıştı. Hayati bir sorun. Bölge şekilleniyor, bölge yeniden şekilleniyor, bölgede bir dizayn kuruluyor, bir sistem oturtulacak. Bölgede birçok ülkenin, birçok halkın kaderi değişecek. Dolayısıyla Kürtlerin de kaderi değişecek. Rojava ne olacak, Güney Kürdistan ne olacak, Kuzey Kürdistan ne olacak, Rojhelat Kürdistan ne olacak? Bir bütün olarak Kürdistan ve Kürtler yeni dönemde, yeni dengede nasıl bir yer alacak, nasıl bir şekillenme olacak?
Bunun yanıtlarını arayabilmek için aslında sürecin bütün dinamiklerine ve aktörlerine yakından bakmak gerekiyor. Kürt siyasetinin bu konuda Kürt medyasını da diplomasisini de elindeki araçları da seferber ederek aslında yeni dönemin ortaya çıkaracağı riskleri, üreteceği fırsatları, yapılması gerekenleri kamuoyuyla birlikte, Kürtlerle birlikte bir seferberlik haleti ruhiyesi içerisinde yürütmesi gerekiyor. Yani başka bir gündem, hele hele verimsiz bir gündem, birini tekrar eden, yıllardır tekrar eden bir gündem peşinde koşmaları Kürtlerin Kürtlere çok zarar verecek. Böyle bir alışkanlık var. Gelişmeler, tarihsel gelişmeler söz konusu olduğu zaman Kürt medyasında, Kürt siyasetinde bunları kapı arkasından izlemek ya da oradaki gelişmelerle takip etmek gibi bir alışkanlık var. Kamuoyunu, halkı, toplumun sahip olduğu birikimleri, dinamikleri bu sürece katma konusunda bir yetersizlik var. Geçmişte bunlar çok yaşandı ve bunların zararları da oldu. Ama hiç olmazsa yeni süreçte buna bir son vermek gerekiyor ve bu yeni sürecin, bu yeni dönemin hayati önemine binaen bir takım girişimlerin yapılması gerekiyor ki çok geç olmadan, iş işten geçmeden, öyle söyleyeyim. Şimdi bu süreçle ilgili aslında önemli bir gelişme, Amerika Birleşik Devletleri'nde ortaya çıkan önemli bir gelişme var. Bunu da bizim kamuoyumuz, bizim medyamız, bizim siyaset dünyamız görmezden geliyor. Çok da görmek istemiyorlar ama aslında çok tehlikeli bir gelişme. Şöyle ki, IŞİD karşıtı koalisyonun eski sözcüsü, Rojava'dan tanıdığımız Albay Caggnis geçenlerde bir rapor yayınladı. Kürtler Fermandarı Reşik diyorlardı bu Albay Caggnis'e. Rojava'da kaldı, uzun süre kaldı. Giderken de aslında Rojava'dan gözyaşları içinde ayrıldı, ağladı. O görüntüler de var medyada. Cagnis bölgede görev yaparken işte Peşmerge ile SDG ile yakın ilişkiler sürdürdü. Irak'ta ve Suriye'de çalıştı. Pentagon adına çalıştı. Sonra geri gitti. Emekli olduğu açıklandı. Emekli olduktan sonra Beyaz Saray için danışmanlık yaptığı açıklandı. Beyaz Saray ve yani Biden yönetimi ve Pentagon için çalışmayı yeni dönemde de sürdürdü. Sonra Cagnis Güney Kürdistan'daki ve Irak'taki Amerikan şirketlerinin temsilciliğini yapan bir firmanın, Apikur'un temsilcisi oldu. Yani o şirketlerin kurduğu bir firmanın temsilcisi oldu. Apikur'un temsilcisi oldu. Daha sonra tekrar Kürdistan'a geldi. İşte Erbil'e geldi. Orada aslında geçen sene önemli bir mesaj vermişti. Amerika Birleşik Devletleri'nin SDG ile Rojavalı Kürtlerle ilişkileri geçici ama Türklerle ilişkileri kalıcıdır. Buna göre Kürtlerin hazırlanması gerek anlamında bir takım şeyler söylemişti. Şimdi bu 7 Ekim sonrası hem de İsrail-Filistin Savaşı'nın başladığı bu yeni dönemde Cagnis çalıştığı enstitüyle birlikte New Enstitüt var orada, Yeni Yol Enstitüsü Amerika'da bir rapor hazırladılar. Bu raporu geçenlerde yayınladı. Bugün de raporla ilgili bir webinar yapıyorlar. Yani bir internet paneli yapıyorlar. Cagnis'in kendisi birkaç tane konunun uzmanı bu konuyu görüşecekler. Akşam saatlerinde yapılacak. Daha doğrusu Washington'da öğlen saatlerinde Suriye saatine göre ayarlamışlar. Cagnis öyle bir Kürtçe tweet dağıttı. Suriye saatiyle 19'da başlayacağız dedi. Kürtleri de buna katılmaya çağırdı. O da çok garipti. Şimdi bu rapor çok önemli. Raporunda Cagnis diyor ki, giriş bölümünde özellikle diyor ki, Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'deki varlığı önemlidir. SDG'nin oradaki iktidarı Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'deki başarısı açısından vazgeçilmezdir diyor. Aynı şekilde diyor ki SDG'nin ayakta kalabilmesi de Amerika Birleşik Devletleri'nin oradaki varlığına bağlıdır. Amerika'nın varlığı SDG için hayati önemdedir diyor. Ancak diyor Amerika'daki gidişat Amerika'nın Suriye'den beklenildiğinden de daha önce çekilmesine yol açabilir. Dolayısıyla bir çekilme planı hazırlaması lazım Amerika Birleşik Devletleri'nin diyor. Bunu Cagnis söylüyor. IŞİD karşıtı koalisyonun eski sözcüsü, Pentagon, Beyaz Saray'la çalışan, Amerika'daki petrol şirketlerinin Kürdistan'daki, Irak'taki temsilcisi bir adam söylüyor. Ciddiye almamız lazım. Şöyle söylüyor, diyor ki Amerika Birleşik Devletleri Suriye'den ayrılırsa Afganistan'daki gibi olmasın, bir kaos yaşanmasın, bir boşluk oluşmasın, onun için şimdiden bir hazırlık yapılsın diyor. Normalde bir fikir olarak, bir düşünce, bir egzersiz olarak bunu söylüyor ama bu çok tehlikeli bir fikir olarak. Çok tehlikeli bir egzersiz. Kürtler açısından çok tehlikeli bir rapor. Ve diyor ki Amerika Birleşik Devletleri hazırlıklı olarak çekilmese, aniden çekilirse diyor, Bu ihtimale de işaret ediyor. Çünkü diyor Amerikan toplumu dışarıda askeri aktivitelerden yoruldu. Dışarıda artık Amerikan askerlerinin başka ülkelerde savaşmasını istemiyor. Kamuoyunda böyle bir eğilim var. Cumhuriyetçiler iktidara gelir. Cumhuriyetçiler gelirlerse buna uygun davranırlar. Cumhuriyetçiler iktidara gelmeseler bile Biden ikinci kez kazansa bile Biden aynı şeyi yapabilir diyor. Amerika çekilebilir diyor. Yani bu çok açık ve net bir biçimde bunu söylüyor. Dediğim gibi bu çok riskli bir şey. Ve diyor ki Afganistan'daki gibi böyle apar topar bir çekilme olursa boşluk olur. Bu boşluğu Rusya ve Esad doldurabilir. SDG onlarla anlaşabilir diyor. SDG'nin o koşullarda anlaşma imkanları ne kadar olur, nasıl olur onlar ayrı tartışma konusu ama Cagnis böyle diyor. Zaten diyor Türkiye, İran ve Rusya Amerika'yı çıkarmak için birlikte stratejik adımlar atıyorlar. Ama o boşluk anında bu boşluğu Esad'la Rusya doldurabilir, İran doldurabilir diyor. İran hızlı bir şekilde müdahale edebilir. Türkiye diyor ordusunu teyakkuzda tutmuş. Türkiye müdahale edebilir. Türkiye zaten SDG'yi başından beri düşman bir oluşum olarak görüyor. Ortadan kaldırmak için bir takım çabalar yürütüyor diyor Cagnis. Dolayısıyla diyor ki bir program çerçevesinde bir hazırlık yapılsın diyor. Planı programlı çekilelim diyor. Ve aynı şekilde sanki Kürtler de, bazı Kürtler de onlarla beraber çekilecekmiş gibi, Kürtleri de biraz Afganlara benzetiyormuş gibi, işte kimler gelecek, kimlere göçmenlik statüsü verilecek, göçmenlik dairesi bu konuda bir hazırlık yapmalı, kimlere oturum verilecek, kimlere verilmeyecek, ne kadar insan getirilecek Amerika ile birlikte, Amerika çekildiği zaman onların da planlanması yapılsın diyor. Aslında biraz da Kürtlere hakaret de ediyor yani. Ama bu Kürt dostu bir adam yani. Öyle bildiğimiz birisi yani Cagnis. Anlaşıldığı kadarıyla bu yeni dönemde bu Türkiye ile ilgili pazarlıklarda da ortaya çıkıyor. Tabii biz o görüşmelerin perde arkasında ne olduğunu bilmiyoruz. Basına yansıdığı kadarıyla, konuşulduğu kadarıyla medyadan takip edebiliyoruz. Pazarlıklar bu eksende sürüyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri bölgeden çekilebilir. Çekilirse bir boşluk olabilir. Bu boşluğu İranlılar, Ruslar doldurabilirler. Amerikalılar da bu boşluğu onlar doldurmasın diye herhalde Türklerle bir pazarlık yapıyorlar. Geçen sene zaten Türkiye'nin Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu açıklamıştı. Onu da sizinle paylaşmıştım. Amerika bize bir yeni yol haritası önerdi. Biz bu yeni yol haritasını tartışmaya değer buluyoruz ama muhataplarına güvenmiyoruz demişti. Şimdi bütün bu pazarlıklar, bütün bu geliş gidişler, bu Cagnis'in bu süreçte ortaya çıkması, yani sanki bir algı da yaratıyor, bir kamuoyu da yaratıyor Amerika çekilecek diye. Kürtler açısından ciddi bir risk üretiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konjonktürde Rojava'yı, Güney Kürdistan'ı terk edeceğine ilişkin bir resmi işaret yok. Ama Cagnis kimin adına hareket ediyor, kimler adına bu Çekilme konusunu ısıtıyor, gündeme getiriyor ve bu konuda bir algı yaratıyor. Onu da Kürt siyasetinin, Kürt dinamiklerinin, Kürt medyasının takip etmesi gerekiyor. Ben tehlikeli bulduğum için sizinle paylaşmak istiyorum. Başka gelişmeler de var. Onları birleştirdiğin zaman Kürtler yeni dönemde Orta Doğu'da masada değil menüde olabilirler. Ama masada değilseniz, size bir yer vermiyorlarsa, bir sandalye sahibi değilseniz, menüdeyseniz sizi yeniden parçalayacaklar, bölecekler, biat ettirecekler. Bu anlama geliyor. Dolayısıyla ciddi bir risktir. Dolayısıyla Kürt siyasetinin, Kürt medyasının, Kürt kurumlarının, diplomasisinin bunun üzerinde durması lazım. Bunu gündeme getirmesi lazım ve bir takım girişimlerde bulunması lazım. Baktım yani Güney medyası da buna çok yer vermemiş. Kuzey medyası da görmezden geliyor ama şimdi bu sorun görmezden gelinerek halledilebilecek bir sorun değil ki. Tehlike daha da büyüyecek. Sen görmediğin zaman tehlike ortadan kalkmıyor. Yani bu konuda benim <clears throat> geçmiş tecrübelerim de bana şunu söylüyor. Yani bu tür kritik gelişmelerde inisiyatif almak, öne çıkmak, tepki koymak gerekiyor. Yoksa iş işten geçtikten sonra ağlama duvarının önüne gidip günah çıkarmanın bir faydası olmuyor. Kürtlerin kaderinin belirleneceği bir süreç. Dolayısıyla bu rapor üzerinden gelişmeleri yakından izlemek gerekiyor. Amerika ile ilgili gelişmelerde şunu da söylemek gerekiyor. Yani Amerika ila nihayet Suriye'de kalsın, Güney Kürdistan'da kalsın, Kürtleri korusun, Kürtlerin başında bir bekçi olarak dursun diye değil, hayır. Bir sistem otursun, Orta Doğu'da bir sistem otursun, Kürtlerin güvenliğini de, Kürtlerin özgürlüğünü de, temel haklarını da garanti eden bir sistem olsun. Kürtlerin bir statüsü olsun, uluslararası sistemde Birleşmiş Milletler güvencesi altında mı olur, NATO'da mı olur, başka bir yerde mi olur? Bir güvenceleri olur ya da bölgedeki ülkelerle bir anlaşma mı olur? O anlaşmalar içerisinde anayasal hakları mı olur? Güvenlikleri, esenlikleri, özgürlükleri orada mı garanti altına alınır? Zannedersem pazarlıklar da bu eksende dönüyor ama Türkiye bunu reddediyor. Ve Türkiye'deki iç gelişmeler de bu anlamda çok hayati önem arz ediyor. Türkiye'de çok kırılgan bu Kürt meselesi Türkiye'nin zaten yüzyıllık aslında en önemli meselelerinden birisi. Bu mesele yüzünden içeride cinayetler işlendi, darbeler oldu, cumhurbaşkanları zehirlendi, başbakanlar ipe gitti. Yani yeni dönemde Kürt meselesi, Kürdistan meselesi artık anlaşmayla mı olur, savaşla mı olur? Savaş olursa dediğim gibi soykırım boyutlarında büyük bir yıkım olacak. Anlaşma olursa da Türkiye'nin kaderi her şey alt üst olacak, yeniden değişecek, iç siyaseti de dahil. Orada da bir takım şeyler var böyle.
Sismik hareketler var. Siyasi gelişmeler var. Dolayısıyla sizinle geçen videoda da paylaşmıştım. Önümüzdeki bu 3-5 aylık süreç ya da bir yıllık süreç çok kritik, çok hayati önemde. Her gelişmeyi, aktüel gelişmeyi genel bir perspektiften, büyük resim çerçevesinden bakmak, ele almak, stratejik olarak bölgenin yeni yapılanmasıyla bağlantılı olarak değerlendirmek gerekiyor. Artık küçük gündemlerle, birbirimizle, başka işlerle uğraşmanın bir anlamı yok bana sorarsanız. Gerçekten bütün problem budur. Bu bir hayat memat meselesidir. Olmak ya da olmamak meselesidir. Bu Kürtlerin 100 yıllık yürüyüşünün final aşamasıdır. Dolayısıyla bir kez daha altını çizerek söylüyorum. Bu gelişmelerin üzerine gitmek lazım ve bu gelişmeler konusunda kamuoyunu, Kürt kamuoyunu, Kürdistan kamuoyunu hazırlamak, bir seferberlik ruhuyla harekete geçirmek gerekiyor. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Size iyi bir akşam diliyorum.